Uyuyamıyorum. Sesler duyuyorum böyle sürekli. Sürekli kabus görüyorum anne. Her gece. Kapılar falan kapanıyor. Kendiliğinden.
Onlar ne istediyse onu görmüşsündür.
Kimler?
Cin. İblisin cinleri. Kabuslardan kurtulmak istiyor musun?
Nasıl kurtulacağım ben bundan?
İnsan Allah'tan başka varlıkları çağırıp onlara dua ederse bu şeytanın tuzağına düşmek olur. Kitap hayırlı şeyler öğretmez. Büyük belalara sürükler insanı. Evi mühürledim. İçeri giremezler. İnsarifin min huna. Defolun! Defolun! Euzubillahimineşşeytanirracim.